Bir tek televizyonum eksikti.
Programı seyret.
Yani kameram eksikti. Evet sayın seyirciler, hoş geldiniz falan diyormuşum ben de.
Bak. Bak abisine.
<laughs> Kendi kanalımı.
Bak oraya.
Derya'nın programını seyret, ondan bir yap.
Bak oraya. Sarıl bakayım abine, sarıl bakayım.
Evet evet. Hala saatler.
Derin.
Sarıl bakayım.
Bak mesela şunun içine e, top koyabilirsin ama toptan şeyde şu boncuklardan da şey pullardan koyup üstüne boncuk koyabilirsin.
Derin. Nereye gidiyorsun lan? Fot makine ona ısıracak.
Ben bunlarla bayanlara iş yaptım.
Üç kat olabilir yani.
Gel asıl gel.
Şunların devamı yok.
Dur
Gel asıl.
Bak beyazını da koymuştum.
asılmasın, dur asılmasın. Bir dakika. Sarıl bakayım şöyle.
Beyazını da koymuştum.
Hı.
Şu mu?
Dostum.
Aa, bu ucuz şey. Basit.
Sarı kafa.
Taş.
Oo.
Ben
Hello.
Oo.
yırtmıştım. Beyazı zaten azıcık bir yerde vardı.
Arkadan çekiyorum.
Onu da koymuşum.
De e. De e.
Oo.
Sağlam. Sen de sağ
Bunu ne yaptılar acaba? Küpe falan mı?
Allah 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 Allah.
Ya da bir aksesuar değil mi?
Kıyafetlerde kullanılıyor ama. Bak mesela şu bile e, sallamalı bir şey yaptım içine e, sallansın, orada da bir hareket olsun diye. Şunu kullanabilirsin.
Evet.
Şunu da başka bir rengi daha var zannedersin.
Şey var, ceketi var pembe.
Ne bağırıyorsun ya sen? Sus. Ege gibi.
Mesela sırf uçlarına işlesem.
Aa. Sus. Toparla. Tamam, kapatabilirsin. Teşekkür ediyorum sana.